Almanya'da nasıl şirket kurabilirim? Şirket kurarak oturum alabilir miyim? Şirket kurmak için kaç paraya ihtiyacım var? Bütün bu süreçler nasıl oluyor? Çok uzun süredir bu sorular soruluyor. Gelin bu güzel bahar gününde Almanya'da hem bir doğa yürüyüşü yapalım hem de bütün bu sorulara kısa ve net bir cevap verelim. Herkese merhabalar arkadaşlar. Uzun süredir böyle yolda yürüyerek size Almanya'nın sokaklarını, doğasını, etrafını göstererek video çekmiyordum. Çok fazla vakit bulamıyordum bunun için. Ama artık daha fazla böyle videolar çekmeye özen göstereceğim. En çok sorulan sorulardan biriyle bu videolara tekrar başlamak istedim. Almanya'da nasıl şirket kurabilirim? Almanya'da şirket kurarak oturum alabilir miyim? Peki bütün bu şirket kurma maliyetleri bana kaç paraya patlar? Bu gibi soruların cevabını en kısa, en net haliyle size vermeye çalışacağım bu videoda. Umarım faydalı olur arkadaşlar. Gözlüğümü çıkartmayı denedim az önce ama gerçekten ciddi bir güneş var. O yüzden müsaadenizle gözlüğümü takıyorum. Size öyle anlatacağım. Yine her zamanki gibi böyle etrafı da göstermeye devam edeceğim. Şimdi hiç lafı uzatmadan konuya girmek istiyorum. Almanya'da şirket kurmak ve Almanya'da kurulan şirket ile yatırımcı vizesi almak, yani oturma ve çalışma izni almak iki ayrı konudur. Önce buradan başlamamız gerekiyor. Almanya'da şirket kurmak herkes için mümkündür. Bu kişinin Almanca bilmesi, Almanya'ya gelmesi vesaire gerek yok. Vekalet vererek Almanya'da şirket kurabilir. Herkes istediği şirketi kurabilir. Yasalar buna müsaade etmiştir. Ancak bu kurduğu şirket üzerinden Almanya'da bir oturum talebi olması, yatırımcı vizesi almak istemesi, kendisini ve belki de ailesini buraya getirmek istemesi bu konunun diğer kısmıdır. İkinci kısmıdır. Önce şuradan başlayalım. Biraz böyle karşı tarafı göstererek size devam edeyim. Farklı şirket türleri var. Türkiye'de olduğu gibi Almanya'da da. Öncelikle hangi şirketler var? İşte Türkiye'de şahıs şirketi olarak tanınan, ona aşağı yukarı tekabül eden UG dediğimiz şeyler var. Bunlar hep kısaltmalar arkadaşlar. UG var. Yani mini GmbH'de bilinir. Sermayesiz kurulan şirketler var. Sonra limited şirketi var. Bizim en çok üzerinde duracağımız GmbH olanlar var. Bu sınırlı sorumlulukla kurulan. Ondan sonra da AG'ler var. AG'lerde en büyük işte anonim şirketler var arkadaşlar. Şimdi bu şirketlerden en uygunu çok yüksek sermayelerle kurulan AG değil, hiç sermayesiz kurulan UG değil, limited şirketi olan GmbH'tır. Tabii ortaklıklar da var. Bunun için GBR'lar var, KG'ler var, ortaklık formatları da var.
Onların da farklı isimleri var ama bizim burada konuşacağımız şey Almanya'da daha sonrasında yatırım vizesi almaya uygun olan şirket tipi olduğu için GmbH üzerinde duracağız. Limited şirketi üzerinde duracağız. Bu şirketi açmak için 25 bin euroluk bir sermaye gerekmekte. 25 bin euronun yarısını yatırarak da 12.500 euro ile de teknik olarak bu şirketi açmak mümkün. Tabii ki açılış masrafları vesaireleri ayrı olacaktır. Ancak bu şirketi açabilirsiniz. Biz edukraft olarak o kısmını da hızlı geçeyim. Videonun sonunda yine bahsederim ama edukraft olarak biliyorsunuz zaten Almanya'nın her yerinde avukatlar, muhasebecilerle çalışıyoruz. Şirket kurulumunda destek oluyoruz. Şirket herkes kurabilir. Riski yok. Şirket ana sözleşmesinin açılması, hazırlanması, banka hesabının açılması, ticaret ve sicil odalarına kayıtlar, işte sanal ofis gerekirse bunların yapılması vesaire bu süreçleri yürütüyoruz. Diyelim ki size 25 bin euro sermayeli ya da 12.500 euro sermayeli, çünkü bunlar bu şirket formatının gerektirdiği minimum sermayeler. Bir şirketi açtık. Buraya kadar bir risk var mı? Yok. Herhangi biri bu şirketleri açabilir mi? Açabilir. Açtıktan sonra ne oldu? Almanya'da bir şirketi oldu artık. Tüzel bir kişilik oluştu. Artık fatura kesebilir. Burada bir banka hesabı var. Buraya ödeme alabilir. Bunların hepsini yapabilir hale geldi. Bu birinci aşama. Bunu yaptıktan sonra bu kişi bir business visa alabilir. Business visa nedir? Business visa biraz daha böyle turist vizesinin daha uzun süreli verilenidir. Yani benim Almanya'da bir şirketim var. Sürekli gidip geleceğim. O yüzden bir business visa istiyorum diyebilir. Ve yine 180 günde 90 gün olmak koşuluyla ara ara gidip gelip buradaki işlerini halledebilir. Ama buraya kadar risk yok. Ve burada bir şirketi olur. Avrupa'da, Avrupa'nın en güçlü ülkesinden birinde, Almanya'da en güçlü ülkesinde hatta bir tane şirketi olmuş olur. Buradan fatura keser, buradaki bankalarda kredibilite oluşur vesaire. Buralara kadar bakın her şey çok güzel. Ama bu kişi derse ki ben Almanya'da yaşamak istiyorum artık. Hep ben ve ailem. Ve Almanya'da bir şirketim var. Şirket kurdum, kuruyorum diye yatırımcı vizesine başvuru yaparsa o zaman kaç paraya ihtiyacı var? Şimdi burada bu şirketin ne ile ilgili olduğu, büyüklüğü, yapacağı iş belirleyicidir arkadaşlar. Şimdi şöyle şeyler var. Biz bazen mesela bir yazılımcıya bir şirket açıyoruz. Yazılımcı home office çalışır. Maliyeti yoktur. Dükkanlar vesaireler kiralamaz. Çok düşük giderleri vardır. Bu kişinin sermayesi daha az olabilir. Çünkü konsolosluk size şunu diyor. Şimdi sen bir şirketin var. Gittin. Şirketinin aylık muhasebe giderleri var. Belki ofis giderleri var. O giderleri, bu giderleri var. Tamam. Sonra senin kişisel giderlerin var. Kiraların var. Faturaların var. Vesairelerin var. Bunların hepsini topladığımda atıyorum ayda 3000 5000 euro edecek. 5000 diyelim.
5000 Euro'nun çarpı en azından bir 12 karşılığını görmesi lazım. Kaldı ki çok böyle yazılımcı ya da danışmanlık online bir şey değilseniz böyle bir durumda aylık giderler oldukça yüksek. Yani siz 3 tane dönerci dükkanı açacağım derseniz ya da bir tane diyelim. O zaman bir sürü tabii oranın kirası ayrı, sizin evinizin kirası ayrı, işçi giderleri, sigorta ödemeleri, onlar bunlar, bunların hepsini karşılayacak sermayeniz var mı diye bakar arkadaşlar. Ne kadar illaki bir rakam telaffuz etmemi isteyeceksiniz biliyorum. O zaman şöyle söyleyeyim. Minimum 50 bin 100 bin euro arası bir para olması gerekir. Basit işler için. Yani yatırımcı vizesi başvurusu yapabilmek için diyorum. Böyle bir para olursa sermaye olarak, yani aslında 12.500 euroya da firma açılabilecekken ya da 25.000 euroya da açılabilecekken hayır ben minimumla değil daha yüksek bir sermaye ile açmak istiyorum deyip işinizin boyutuna göre belki 100 bin eurodan da daha fazla, belki 55 bin euro ile yapılabilir şekilde bir ana sermayeniz yani olması gerekiyor ki bu sermaye sizin işinizin giderlerini ve buradaki giderleri karşılamalı. Sadece bu mu? Değil. Bu işin o bölgede, şirketin kurulduğu bölgedeki bölgesel ihtiyacı da karşılıyor olması gerekiyor. Bazı durumlarda istihdam sağlamanız bekleniyor. Bu bölgedeki ticaret odalarının görüşleri çok önemli. Bütün bunlar okeyse size maksimum 3 yıllık, genelde birer birer, yani 1-1-1 olarak size ve ailenize çalışma ve oturma izni verilir. Bu 3. yılın sonunda bu şirket bir şekilde ayaktaysa, siz diğer koşulları sağlayarak Almanya'da bu şirket iş yapmışsa o zaman sınırsız oturma izni alabilirsiniz. Ama bu nedir? Bu gerçekten yatırımcı işidir arkadaşlar. Yani bu yol çok güzel. Şuradan geri dönelim. Gerçekten yatırım yapıyorsanız, yapacaksanız, bütün bunları sağlayabiliyorsanız şirket vesilesiyle oturum almak gerçekten çok zor değil. Parayla olan her şeyin kolay olduğu gibi arkadaşlar. Ama siz şunu düşünmeyin. Birçok kişi bu algıda. Ya bir şirket kuralım Almanya'da, o şirket üzerinden hemen neyse GmbH hemen 12.500 lirayla tak oturumu alalım ailecek. Zaten mantıklı da değil gördüğünüz gibi. Çünkü o şirketin sermayesi her şeyi karşılayabiliyor olmalı. Ve bu şirket sizin Türkiye'de ne yapıyorsanız onunla uyumlu olmalı. Siz şimdi tamamen yatırımcısınızdır. 1 milyon euro yatırıyorsunuzdur. Buraya bir şirket açıp oraya müdürler atıyorsunuzdur. O zaman sizin akademik background'ınızla kuracağınız şirketlerin bağlantılı olmasının bir önemi yok. Siz zaten yatırımcısınız. Ama siz o işin başında duran kişiyseniz, o işi yürütecek olan kişiyseniz sizin Türkiye'deki akademik background'unuz, yani eğitiminizde neler yaptığınız, iş tecrübeniz vesaireniz, kişisel bilgi ve donanımınız buna uyumlu da olmalı bir taraftan ki akla ve mantığa yatsın. Yani şirket açma işi öyle hemen oturum alınabilecek bir şey değil. Gerçekten yatırımcıysanız hemen oturum alınabilecek bir şey ama. Şimdi hemen enseyi karartmak yok. Tabii ki yok. Şöyle güzel manzaralarda birkaç tane de güzel şey söyleyeyim bu süreçte ilgili size.
Peki olmaz mı? Yani şirketi açsak olmaz mı? Bir kere bana sorarsanız Almanya'da bir şirket açmak, yaptığınız iş buna uygunsa, e-ticaret olabilir, başka şeyler olabilir. Burada PayPal ile ödemeler var. Buradaki bankalarda bir banka hesabı olması, kredibilite oluşacak olması, bunun GmbH Almanya'daki kıymetli bir şirket formatında olması, sizin buraya ödeme alabiliyor olmanız, burada bir şirket olması çok ileri görüşlü bir hareket bana kalırsa. Yani çok vizyonu geniş bir hareket. Hiçbir zararı yok. İş yapıyorsanız tabii ki. Yani durduk yere bir şirket açmak mantıklı değil tabii ki de. Bir iş yapıyorsanız, ya bir hizmetiniz varsa, bir ürününüz varsa ya da böyle bir yatırım planlıyorsanız Almanya'da bir şirket açmak, her ne iş yapıyor iseniz bunu bütün Avrupa'ya çok daha sorunsuz bir şekilde yapabilme fırsatı verdiği için zaten mantıklı. Almanya'ya da rahat gidip gelmek demek. Peki daha sonrasında siz bu şirket üzerinden oturum almak istiyorsunuz ama en fazla işte bu şirketi açabilecek kadar bir bütçeniz var. Aslında o kadar da aceleniz yok. Bu şirketi açalım, sonra bakarız yatırımcı vizesine vesaire gibi düşünüyorsanız o zaman süper. Neden diyeceksiniz? Şimdi yatırımcı vizesine başvuru yapabilmek için şirket kurulduktan sonra bir business plana ihtiyaç var. Bu business plan, yani iş planı çok önemli. Biz bunu burada profesyonellere yaptırıyoruz. Yaklaşık 30-40 sayfa tutuyor birçok durumda. Almanca 30-40 sayfalık bir rapor. Rakip analizleri, bölgesel analizler, sizin tahmini bilançolarınız, gelirleriniz, giderleriniz nasıl olur, işte likiditeyi nereden sağlayacaksınız, çok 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 detaylı bir rapor hazırlıyoruz arkadaşlar. Bu rapor size ve hem size tabii ki çok faydalı oluyor, hem de sadece size değil, konsolosluğa bu konu hakkında bilgi veriyor. Bakın bütün planım bu. Benim yapacağım iş bu, kazanacağım para bu. Böyle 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 detaylı şöyle gidelim. Bu yol daha güzel gözüküyor. Bütün her şeyi söylemiş oluyorsunuz. Kurduğumuz şirket bu iş planı mantıklıysa, belki buradaki ticaret odalarından görüşler alındıysa, yani sağlam bir iş planı varsa o zaman vize alabiliyorsunuz. Bu iş planında öngörüler var sadece. 3 yıllık öngörüler oluyor. Benim şirketim ilk yıl bu kadar kazanacak, ikinci yıl bu kadar kazanacak vesaire. Sermayeniz, kurduğunuz şirket, planlarınız, arka planınız, bölgenin ihtiyacı vesaire her şey okeyse tamam diyorlar ya, bu kişinin bu öngörülerine ben inandım, okeyim. Ama siz şirketi kurup hemen koşa koşa yatırımcı vizesi başvurusu yapmaz iseniz, şirket burada kurulduktan sonra bir sürekli bir fatura kesilirse, buraya ödemeler alınırsa, bir yıllık bir bilanço oluşursa, belki 2 yıllık, belki 1,5 yıllık, yani en az bir yıllık diyelim. Bir süre burada şirket aktif olarak çalışırsa, ondan sonra yatırımcı vizesi başvurusu yapmaya kalktığınızda hazırlayacağınız business planın büyük bir kısmı somut verilere dayanacak. Diyeceksiniz ki ben 2 sene önce şirket kurdum, 2 yıldır bu kadar fatura kestim, bu kadar iş yaptım. Eğer işimin başına geçersem, eğer Almanya'ya gelirsem bu şirketi bu kadar büyütmeyi planlıyorum.
Şimdi bu hiçbir veri olmadan tamamen soyut tahminlerle ve öngörülerle business plan hazırlamış birinin yaptığı yatırımcı vizesi başvurusundan takdir edersiniz ki çok çok daha güçlü bir başvuru olacaktır. Bu sebeple ben çok yüksek sermayelerin hemen ortaya konamadığı durumlarda, <laughs> bir kendime bir buraya çeviriyorum ama manzaralar çok güzel olduğu için etrafı göstermek istiyorum. Bunu öneriyorum. Çok yüksek sermaye yoksa hemen koşarak gitmeyeyim de en azından ileride bir Almanya'ya taşınma opsiyonu olsun. Almanya'da da bir şirketim olsun. Taşınmayla, yatırımcı vizesiyle ilgili işler çok ters giderse bile Almanya'da bir şirketim olur. Business vize alırım. Kolay kolay böyle verilmeyen, çok zor alınan artık turist vizesinde de uğraşmamış olurum derseniz bu iş mantıklı arkadaşlar. Ayrıca zaten Türkiye'de iş yapıyorsanız, bu yaptığınız işin faturalandırması Almanya'dan olabiliyorsa, yani bu yasal olarak ve teknik olarak mümkün ise, böyle bir durumda da belki buradan bu işleri faturalandırmak, ödemeleri buraya almak, belki iş yaptığınız kişiler zaten Avrupa'dadır. Ya da burada verilen bir hizmet söz konusudur. Bunları buradan yapmak ileriye dönük burada faal, aktif, bilançosu oluşmuş, para kazanmış bir şirketinizin olmasını sağlar ve bu daha kolay yatırımcı vizesi opsiyonunu ortaya koyar arkadaşlar. Durum bundan ibaret. Yani gerçekten yatırımcıysanız hemen, ama gerçekten değil biraz böyle uzun vadeli yatırımlar planlıyorsanız evet. Almanya'ya göç, yurt dışına göç genellikle, istisnalar kaideyi bozmaz, uzun vadeli planlar gerektirir, uzun vadeli yatırımlar gerektirir. Kendinize de uzun vadeli yatırımlar gerektirir. O yüzden biraz bu konuyu böyle de düşünmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Biz bunu Edukraft olarak buradaki avukatlarımız, buradaki muhasebecilerimizle yapıyoruz. Bunlara tanık oluyoruz. Kendi yapmadığımız kişilere de yaptığımız Skype görüşmelerinden tanık oluyoruz. Yani gerçekten bir sürü bilgi birikimi ediniyoruz ve bu anlattıklarım da bütün bu bilgi birikiminin damıtılmış hali aslında. O yüzden çok ezbere bilgiler değil. Bunlar bizim, benim ve benim arkamdaki, ben tabii görünen yüzüyüm bu işin, şu an videoları çeken kişiyim ama çok güzel bir ekibimiz var. Bu ekibin bilgi birikiminin bir damıtılmış hali, videoya dönmüş hali. O yüzden bunları ciddiye almanızı nacizane tavsiye ederim. Bunun haricinde ben 10.000 euroya şirket kurdum, oturum aldım, şöyle yaptım böyle oldu, şunu yaptım böyle oldu. Bir sürü hikaye YouTube'da, forumlarda, bir yerlerde duyabilirsiniz. Ancak ve ancak bunlar yalan değil, yalandır demiyorum ama istisna hikayelerdir. Takip edilebilecek hikayeler değildir. Referans alınabilecek hikayeler değildir. O yüzden bu gibi istisna hikayelerin peşinden hayaller kurmak, bunlara yatırım yapmak bence doğru değil. Ya bu benim tabii ki nacizane şahsi fikrim arkadaşlar. Almanya'nın baharı böyle işte. Bir güneş, hop tekrar gitti.
Müthiş keyifli bir ekibimiz var bu şirket kurma işleriyle alakalı olarak. Yani böyle kodaman kodaman adamlar, takım elbiseler, hayırlı olsun iş sözleşmeniz falan gibi şeyler bizde yok. Hem çok profesyonel hem gerçekten dolu, donanımlı insanlarla bu işi yapıyoruz. Hem de keyif alarak yapıyoruz. Daha sportif bir havayla yapıyoruz. Daha samimiyiz, daha esneyiz yani. Ola ki Almanya'da bir şirket kurulumu planlarsanız adresi biliyorsunuz info@edukraft.de. Ama genel olarak durum bu. Yorumlarınız varsa sorulara yazabilirsiniz, yorumlara yazabilirsiniz sorularınızı tam tersi. Yanıtlamaya çalışırım. Bunların dışında bir hikayeniz varsa bize örnek olması için istisna da olsa yine yorumlara yazabilirsiniz. Videoyu paylaşmak, takip etmek, beğenmek, lütfen bunları unutmayın. Bunlar daha fazla kişiye ulaşmamız için oldukça önemli. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Şöyle son bir yeşillik manzarasıyla bitiriyorum.